Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Arımızı kontrole geldik. Bugün günlerden 11 Mayıs 2021 Salı günü. Arı kovanımızın 10 çıtaya tamamlamıştık. Kontrol edip kaç gün sonra ikinci kata vereceğimizi buradan planlayacağız arkadaşlar. Öncelikle arılarımızın sakinleşmesi için arımızın ön giriş tarafından birkaç tüf duman vererek arıların içerideki baldan yiyip karınlarının doyurmasını ve saldırganlığını azalmasını isteyeceğiz arkadaşlar. Birkaç dakika bekledikten sonra videomuza devam edeceğiz. Bir dakika bekledikten sonra şimdi kovanımızı açıyoruz. Kovanımıza 3 gün önce koymuş olduğumuz şerbetin durumunu ve bir tane kabarmamış ve bir tane kabarmış petek koyarak da 10 çıtaya tamamlamıştık. Durumuna şimdi bakacağız arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi poşetimizden tamamen şerbet çekilmiş. Kekten fazla yemiyor arkadaşlar. Kekten fazla yememesinin sebebi şu anda bal akımı geldiği için yemeğe, besine ihtiyaç duymadığından fazla yememesi doğal arkadaşlar. Şimdi arımızı kontrol edip nasipse bu son şerbetimi verip katı alacağım arkadaşlar. Durumuna göre. Bugün almayacağım tabi. Bir 5-10 gün sonra alacağım muhtemelen. Çünkü şu andaki yavru ve bal durumuna bakacağız. Evet, ana arı buraya yavrular atmış arkadaşlar. Bu tarafa bakıyoruz. Bu tarafta da bal var. Larvalar var. Tek tük yavru da gözüküyor son çıtada. Şimdi bu çıta arkadaşlar 3 gün önce koymuş olduğum kabarmış çıtaydı. Ve ne balı ne de yumurtası, hiçbir şey yoktu. Şimdi bunun durumuna bakacağım. Evet, buna da arı bal getirmiş arkadaşlar.
Arı balı getirmiş. Evet, bunda sadece bal var. Baldan başka da bir şey yok. Bu tarafa koyalım bunu. Şöyle dışarıya doğru. Arılarımızın çoğu tabi işçi arılar dışarıda olduğu için arının nüfusu az gibi gözüküyor ama işçi arılarımız dışarıda arkadaşlar. Onun için arılarımızın yoğunluğu az değil. Burada da günlük yavrular mevcut. Çıtalara bakarken arkadaşlar sakin olmak lazım. Evet, buraları beyaz bir şekilde kabartmış. Yani bal akımı devam ediyor. Burada larvalar mevcut. Ana arımızı da kontrol etmek istiyorum. Buna son çıtada da yavru var ama o geçen haftaki yavru arkadaşlar. Yeni yavru atılmamış. En yeni koyduğum çıtaya yeni yavru atılmamış. Onun için bir hafta daha bekleyip ona göre durumunu kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar, burada da yavrular çıkmış. Çıkan yerlere ana arı çok güzel bir şekilde tekrar yumurtalarını atmış. Şimdi yakın bir şekilde size bunun yumurtalarını göstereyim arkadaşlar. Şöyle odaklayayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arının yavrularını sökmüş olduğu bütün alanlara yumurtaları atmış arkadaşlar. Arımız yani yumurta atmaya devam ediyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ana arımız muhtemelen buralardadır. Yine şöyle bir bakayım ana arıyı görebileceğim mi diye. Arımı göremedim. Tekrar devam ediyorum. Hem ana arı kontrolüne arkadaşlar, hem ana arı kontrolüne hem de meme kontrolüne devam ediyoruz. Meme kontrolü bu zamanlarda önemli. Bu zaman tam oğul zamanı arkadaşlar. Evet, bu çıtamızda hem bal hem polen mevcut. Kapalı yavrular var.
Arada da varroa mücadelesi için arılarımızın üstüne kekik otu yağı, nane otu yağı ve ısırgan otu yağı karışımından su püskürtüyoruz arkadaşlar. Bunlar da arılarımızı hem sakinleştirmeye hem de varroa mücadelesi için yardımcı olur arkadaşlar. Buraya bir tane yalancı ana arı gözü yapmışlar. İçi boş, herhangi bir sıkıntı yok. Bunda da larvalar, ana arı, yavru larvaları mevcut. Bunda polenli var. Şimdi bu çıta bir önceki hafta koymuş olduğum kabartılmış ve ana arının yavru attığı çıtaydı arkadaşlar. Evet, burada görülmüş olduğu gibi buralarda da tamamen ana arının yumurtaları mevcut. Ana arı buralara çok düzenli bir şekilde yumurta atmış arkadaşlar. Şimdi yeni koymuş olduğum petekte bir problem var arkadaşlar. Nasıl bir problem? Şöyle bir problem olmuş. Arılar kabartmış ama buradan düşmüş. Bu neden olmuş olabilir arkadaşlar? Bununla ilgili yorumlarınız olursa sevinirim ve dikkate alırım arkadaşlar. Muhtemelen çıtamız iyi takılmamış. Ondan kaynaklı bir durum mevcut arkadaşlar. Şimdi bu arımızı bugün kata almayacağız. Bu arımızı yaklaşık Bir hafta 10 gün sonra kata almayı düşünüyorum. Şimdilik bu şekilde beslemeye devam ediyorum. Ama bu beslemem son olacak arkadaşlar. Bundan sonra arıları beslemeyeceğim. Bal akımı başladı bölgemizde. Onun için kendileri bal yapsın. Daha sonra da üst kata alarak da takiplerine devam edeceğiz arkadaşlar. Bu çıtamızı da yerleştirelim. Çıtamızı da yerleştirdikten sonra arımıza şerbetini ve kekini vererek kapatma işlemini yapacağız arkadaşlar. Şu çıta canımı sıktı. Onun için tekrar bir bakayım buna. Evet arkadaşlar, bu hasar gören çıtamızı tamir ettikten sonra şimdi yerine koyuyoruz. Petek kabartması için arımıza şerbet veriyoruz gene. Ve yeni çıkan yavruların beslenmesi için de kekine devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kek verme ve şerbet verme işleminin artık sonu arkadaşlar. Bundan sonra Kek ve şerbet vermeyip doğal bal almaya hırçınlaştı. Kapatalım. Kovanımızı kapatıp arılarımız sakinlesin arkadaşlar. Arılarımızı kapattık arkadaşlar. Bundan sonrası bir dahaki hafta bakıp arı yoğunluğuna göre kat atma işlemi gerçekleştireceğim. Herkese güzel hobiler diliyorum.